Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz. Yanımda Kemal abi ve Recep var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Recep sen de özellikle hoş geldin.
Evet Recep, sen özellikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ve arkadaşlar buz hokeyi oynuyoruz. Hadi bakalım.
Haydi bakalım deme takalın. Çalkala yavrum çalkala. Üç gün kaldı bayrama. Hadi bakalım. Oh oh oh.
Oh oh oh.
Hmm. Snow Day, Baltay Park. Album low. Yolla oraya gitsin Sefa. Golo. Ana.
Girmedi mi?
Adamı patlattım. At onu.
Atabilecek miyim bakalım. Hadi. Biriniz dokunsun.
Gol oldu.
Çıkartamazlardı ya. Hat- Hatta ne güzel kurtardı yazayım dur vay.
Çıkartırlardı, adam kendi kalesine attı lan.
What a save. Ne kurtarış ama.
Güzeldi güzel. Aha. Lan.
İyi orta gol getirir.
Lan. Yerleştir Kemal abi. Bu.
Gol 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 gol.
Gol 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 gol.
Messi bu adam neyin nesi? Ben gidiyorum.
Git abi.
İkiniz de gidin ya.
Yandan iyi vuruyorsun lan Sefa.
Değil mi abi? Aha Kemal abi artistlik yapıyor herif. Oo abi ne vurdun topa. Oo herif iyi intikam aldı benden.
O top ne gitti la öyle. Ana top değil de işte vuramıyorsun ya uçarak, buna zor.
Aa. Evet. Bundaki stil bambaşka.
Çünkü güzel uçtuydun ya orada.
<laughs> Kemal abi.
Hı.
<laughs>
Ne oldu? Koy koy koy.
İkinci vaka geliyordu az kalsın.
Gidiyor yakın. Sonra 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 çıkamıyorum.
Allah! Geliyor abi.
Ne geliyor lan? <laughs>
Çocuk geliyor abi. Gol oluyordu. Baksana ya, bu iş, bu işi biliyorum ya. Han çevirdi lan herif. Bırak bırak bırak. Vay be.
Uzun adamı Sefa ya. Iceman. Sefa Man değil de Iceman olman lazım senin.
Baksana abi neler yapıyorum, bak bak.
Top kendi, top kendi kendine çalım atıyor ya adamlara.
Ben vallahi çok seviyorum bu Zokey'ini ha. Bayağı sevdim Kemal abi. Abi tam soldan vurdum. O kaleye kadar gider. Ulan ne şut çektim be. Çevire. Lan.
Yandan vuramıyor mu ben toplara ya?
Hadi. Oo. Lan. Helal be Kemal abi.
Oğlum ortalıkta boş boş dolaşmaktan başka bir şey yapmıyorum ha.
Niye?
Abi ne topa vurdum ne bir şey lan. İkiniz tek başınıza götürdünüz.
Olur Recep. Takım oyunu.
Sen zaten bize destek oluyorsun Recep.
Maneviyatın yeter Recep.
Maneviyatın yeter. Mesela şu an topa git Recep.
Eyvallah.
<laughs>
Gitmiyorum lan. <laughs>
Helal la Reco.
Oğlum ben bu oyunu iyi oynarım bak, kızdırmayın.
Ya oğlum hep diyorsun da hiçbir göremedik Recep. <laughs>
Aha.
Ana gol.
Aha.
Adamlar oyundan çıkıyor sürekli ya.
Lan ne gol atmışım be.
Ne gol?
Bunda iyi rakip gelmiyor mu Kemal abi?
Fikrim yok. Bunu kimse oynamıyor ki herhalde ya.
Yok abi, her zaman rakip geliyorsa oynuyorlar demek ki abi. Aha gol mü? Helal Recep, helal. Ne kurtardım be. Kaleye doğru gidiyor.
Onlar şimdi ters bir yere vuracaklar topu.
Gol oldu. Gol oldu.
Çok hızlı kayıyor lan, yetişemiyoruz.
Aynen lan. Turbo bastım o kadar yetişemedim lan.
Yo ona Sert vurdu, sert, darbeli. Evet abi, evet abi.
Dalın bakalım.
Uuu.
Adamlar şansa bala çalım attılar lan bana.
Oğlum beş üç oldu lan.
Bak nasıl gol attı görüyor musun? Bak. Yanlışlıkla durdurdu topu, ben o topa giderken sola kaydım.
Çalım atmışlar sana yanlışlıkla.
Yanlışlıkla işte.
beş üç oldu arkadaşlar.
Hadi Kemal dal. Sefa sen de sola git.
Hadi Kemal abi.
Ben önlerine blok koyacağım. En mantıklısı o.
Evet Kemal abi içeri gidin. İçeri, içeri, içeri. Helal be Recep.
Sefa ne yap?
Allah abi. Abi onu öteki tarafa verecektim ya.
Ben boş kaleye götürüyordum topu.
Yedik mi?
Gol.
Lan.
Yemedik. <laughs> Adam blok, adama vurdu direkt ya. Kaldır Sefa.
Al abi içeri doğru gitti. Kimse dokunuyor mu? Oğlum ben içeridesin zannediyorum. Bir.
Al sen de.
Aşağı düşmezse düştü.
Of, çok kötü yere gitti lan. <laughs>
Gol oluyordu ha bizim kaleye.
Olurdu valla. İyi gidiyordu. Yok.
Bakalım bir daha isteyecekler mi?
elli puan.
Çıktılar.
Ben de olsam ben de çıkarım.
Bakalım iki kişi bulacak mı onlara?
Ya bu da rank dandik ya. Rank.
Vay vay vay.
Bundan sonra atarız. İki kişiyi bulacak mı? Sorun o. Ha buldu, iyi.
Kim geldi?
Benim pingim niye yüksek ya?
Ben gidiyorum.
Veteran geldi.
Sabaha kadar veteran olsun, veteriner olsun fark etmez.
İstediği kadar veteran olsun. Vay vay ne şut çektiniz be.
Recep'in şey maçı bu.
Ne maçı?
Kader maçı.
Ne maç?
Oo, oo neler oluyor?
Top yukarıda mı kayıyor, bana mı öyle geliyor lan?
Onların tarafına gitti ya.
Var be ha. Abi at.
Dur Sefa.
Oo, herif kurtardı.
Ben yandan niye vuramıyorum şu toplara ya?
Hayda.
Of, fena kurtardım.
Gol mü lan o?
Gol lan o.
Gol lan o. Helal olsun be.
Al.
Kemal Başkan her şeyde iyisin be abi.
Ay ay Rebişit
Bir şeyde kötü ol be abi.
Şans.
Abi bakarak vuruyorum ben.
<laughs> Adam adam vurmuş lan sana çarpmış top. Çok konuşma. Dalın bakalım.
Çok güzel.
Kemal boşsun vur.
Oo.
Şuna bak ya, altından kayıyor ya.
Lan şansına bak adamın ya.
Canım ya. Takıldı takıldı. Adama top takıldı.
Şansına bak.
Olsun. Alırız aklını.
Ben önüne blok koyacağım.
Gidin bakalım.
Bak ne güzel o. Vur Sefa ona la.
Oo, üstümden geçti.
C işte vuramıyorsun. Hayda. Hayda.
Adam.
O zıp, zıplamıştım abi de.
İnin aşağı in. Hayda.
Hayda.
Gol değil, gol değil.
Hayda. Top gibi sekiyor ya.
Hayda. Ne oluyor oğlum?
Ay.
Lan topa vuruyorum vuruyorum gitmiyor. <laughs>
Of.
Güzel.
Tam bir savaş alanı oldu.
Orta mı? Orta mı?
Aha. Aha.
Gol.
Lan. Gol be.
Gol var.
Kaçırır mıyım oğlum ben onları?
Adam bu sefer de şans bizden yana.
Tekerinin altından geçmiş.
Şans bizden yana.
Helal helal. Ne şans abi, oraya kadar top sürdüm ben ya.
Saate bak iki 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 iki.
Bir işaret mi diyorsun?
Hayda.
Sefa.
Hayda.
Kalede kim var?
Bendim de bir anlık kaleyi boş bıraktım ya. Hiç beklemedim sizden böyle.
Turbo almaya gittin değil mi?
<laughs> Evet ya. Yok, hiç beklemedim böyle bir şey.
Oğlum buzun şakası olmaz. Kayar geçer.
<laughs> O zaman gidelim biz.
Ayda.
Ne güzel de engellediydim ya bunu. Tam yandan götürüyordum ya. Vallahi
Ya bu kadar olmaz ya.
ne çarptı ya o.
Bana çarptı ya.
Ne güzel kaydırarak.
Ya hakikaten ha.
Bana çarptı bana.
Hayır bana çarptı. <laughs>
Hayır bana çarptı. Dal Sefa.
Gidiyorum.
Kemal ne yaptın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Birisi yerleştirsin.
Oha ne yaptı la o? Recep kaçma Recep, vur ona. Hadi Sefa.
Çok güzel vurdu adam.
Yuh.
Yuh ki ne yuh. Hadi be. Oo, oo.
Hadi be. Hadi be.
Gol mü lan o?
Yok artık ya.
Abi. Tüh. Yapma, yapma.
Ya çıkar Sefa, vur ona aha.
Kaleye doğru gitti abi o. Kaleye doğru gitti. Helal be.
Oo.
Abi ben orada çok öyle böyle bir orta yok. Sen helal olsun ama abi sana.
Japon bebesi. Bakalım bakalım.
Bu maçın kırılma anı döner.
Kemal abi sen git. Top orada bazen duruyor, gidip yerleştireceğim onu.
Ben önünde duruyorum bilerek. Vurmuyor ki onlar.
Gol oluyor abi, gol.
Onlar vurunca bir dokun.
Ah. Oo, bomboş.
Aa!
Yerinde kaldı.
Çok güzel. Recep.
Recep iş sende.
Orta gol getirir mi?
Geldi geldi, içeri geliyor.
Hadi bir orta.
Beni patlattılar bu sefer.
Direkt.
İttirin ittirin ittirin.
Lan girmedi mi?
Lan kimse atamadı be. İttirdik o kadar.
Lan. Kalenin üzerinden.
Buradayım.
Hadi be.
Ah be tuttum lan.
Bir saniyeyle ya.
Tuttum lan.
Ulan ne maç oldu be.
Abi ben orada tuttum topu. Hadi be adamı vurmuşum ya.
Tüh, şansa bak be.
Yenildik ha. Bunlar tekrar ister mi abi?
İster, ister. Bence ister.
Hadi.
Lan üç gol attığım maçta lan şuna bak ya.
Ben de üç asist yapmışım. Vay vay vay. Helal olsun Kemal abi.
Aa, çok güzel maçtı ya.
Yenemiyoruz rakibi.
Lan ne maç oldu be.
O süper. Ya maçı ben orada çevireceğiz diye çok ümit ettiydim.
Ben de ya. Ya biraz konsantrasyonum düştü benim de. Hadi bakalım.
İki adam gelmesini bekliyoruz şimdi.
Geldi.
Geldi mi? Hadi bakalım.
Hagutsuyla Little Boy. Ben yine önüne blok koyacağım topun.
Tamam.
Vurmak önemli.
Sefa sen de.
Gittiler. Adamlar gitti. Yenileri mi geldi?
Ha.
Biri veteran. İkisi de veteran lan.
Eyvah. Hadi bakalım.
Tamam daha iyi. Heyecanlı olur. Vur Sefa, vur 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 vur. Ortadayım ben.
Bak bak bak. Ben de geri geri sürerim. İçeri mi gidiyor abi? Tam içeri vurdum ama.
Adam çok iyi ya. Bir daha yaptım ortayı. Tutamadı onu, gol. Lahat.
Gol be!
İşte bu be. Asiste bak ama nasıl vurdum orada bak şu kritik hamle.
Recep arabayı kaydırmış.
Recep iyi takip et.
Drift yapıyorum oğlum. <laughs>
Onlara yapılacak hiçbir şey yok. Ben yine topun önünde duracağım ha.
Tamam.
Ben gerideyim.
Topa vurmak önemli değil burada. Çok gitti ya. Koy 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 koy.
Ulan ne defans yaptılar arkadaş.
Hep bize vurdular lan çakallar.
Lan.
Allah adam nereden çıktı lan?
Oğlum tavan tavandan düştüm.
Ah be, ıskaladım.
O gider.
Orta adama çarptı be.
Oo, oo.
Lan jilet gibi geldi ha, camı kesiyordu.
Hadi canım ya.
Gol mü?
Öyle gol yok ya. Adama Rocky diyoruz, hep bizi yeniyor lan bu. Öyle gol mü var lan? Bozuk para gibi.
Ee?
Bozuk para gibi harcadı bizi.
Vallahi biraz öyle oldu.
Önünde durun, vurmayın.
Önünde durdum, böyle oldu abi.
En güzeli. O kadar şeye çok basit gol yedik ya. Şans golüydü ama yapacak bir şey yok o.
Ya Allah'ım.
Hadi Recep boş vurun bir topu da bir gitsin.
Turbo yok ki.
Adam nasıl blokluyor be.
Lan güzel. Of, tam içeri gidiyor. Lan düzel. Gol mü abi o? Helal olsun be.
Gol.
Küçükken çok buz hokeyi oynadım ben. on yedi yaşına kadar buz hokeyi oynadım.
<laughs>
<laughs>
Buna F ile başlayan bir şey diyorlardı. Unuttum adını ya. Frink, Fringe mi ne? Böyle bir şeydi adı.
Ney lan o?
Bunun, bunun.
Bu ne?
Buz hokeyi.
Topun, topun.
Buz okey.
Ya oyunun ismi bu Zeki.
Buz hokeyi.
Tamam sustum.
<laughs>
Süper Sefa.
Ben değil, Kemal abi burada. Gol o.
Gol. Değil.
Değil lan. Helal olsun be.
Gol lan.
Adam on yedi yaşında başlamış buz hokeyine.
on yedi yaşıma kadar oynadım pardon. Evet.
Ha, on yedi yaşına kadar mı oynadın? O zamanki tecrübelerini mi aktarıyorsun?
<laughs> Rezillik bir boyu.
Tabii ki. on yedi yaşından sonra da lahmacun şeyine girdim. Pide salonuna lahmacun yaptım.
Vay vay vay.
Orta açarım diyeyim size.
O gidiyor zaten içeri. Çok vurdun lan.
Harbi mi?
Vallahi.
Ananı. O nasıl bir vuruş lan?
Sefa vur ona, kaçma Sefa. Kim bana blok yapıyor?
Ulan ne oluyor ya?
Yap.
Yerleştir.
Yok yandan vuramıyorum ya. Allah Allah. Her zaman denk getiremiyorum.
Bozuk para gibi gitti la, şuna bak. Gol lan o. Onu uçacak adam,
Çok güzel yeri açtım ama çok arkaya gitti.
uçacak adam lazım. Bana bir daha öyle bir orta aç bir daha diyecektim.
Hadi.
Iskaladı o. Hadi aç.
Hadi.
Ah be. Bu sefer ben açıyorum. Gol mü? Gol be.
Gol.
Hareketi gördünüz değil mi orada?
Evet.
Hı?
Yani. Önemli değil.
Yanlışlıkla mı bastın?
Yo, bilerek bastım. Adam vuruyordu, bastım işte. İpnelik yapma.
<laughs>
<laughs> Atlatırım.
Oo.
İyi de gönderdim kaleye.
Gol oluyordu be.
Evet. üç maçlık buz hokeyi serimizin de böylece sonuna gelmiş olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ancak gelebildik.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>